Herkese yeniden merhabalar. Bugünkü konumuz lateral ve medial epikondilit olacak arkadaşlar. Daha sonra e, bazı arkadaşlarınızın isteği üzerine pulmoner rehabilitasyonuna geçeceğim. Pulmonerde e, sahada çalışmadım. E, pulmoner hastası çok fazla almadım. Yalnızca işte stajda gördüğüm kadarıyla ya da yakın çevremde gördüğüm, işte akraba olarak aldığım hastalarda gördüm. Fakat e, aşırı derecede bir pulmoner hastam olmadı. Bu yüzden okulda öğrendiğim bilgilerle e, size daha çok bilgi vereceğim. Öncelikle şu ortopediyi bitirmek istedim. Bugün lateral ve medial epikondilite bakacağız. Zaten bu hepinizin çok çok iyi bildiği, bütün öğrencilerin çevirdiğiniz zaman e, en ufak bir fikri olduğu bir konu bu aslında. O yüzden çok detaya inmeden böyle yüzeysel bir şekilde e, hap bilgiler verip geçmeyi düşünüyorum. Hemen başlayalım. Şimdi lateral ve medial epikondilit dediğimiz şey aslında ön kolumuzda bulunan kasların dirseğe yapışma yerlerindeki tendonlarında e, zorlanma dolayısıyla orada oluşan inflamatuar bir durum aslında. Genelde neden oluyor? Atma, vurma, işte bu tenis gibi spor aktivitelerinde işte servis yapma hareketi gibi hareketlerde, sık kullanım hareketlerinde, işte sık sık tornavida kullanan ustalarda, mesela sık sık çekiç kullanan e, insanlarda, ustalarda, ön kolunu sık sık e, kullanmak durumunda kalan insanlarda meydana gelebiliyor. Lateral epikondilit dediğimiz şey tenisçi dirseği dediğimiz şeydir. Lateral epikondilit tenisçi dirseğidir. Şimdi önce size bir şurada hemen bir model göstereyim. Ee, burası el. Ama şu eli düzgün çizelim. Çünkü iç dış nereden olduğunu anlayacağız. Gövdemiz de burası olsun. Ee, şimdi bunu neden çizdim? Şunu şöyle. Öncelikle e, ön grup, yani burası dirseğimiz. Ön grup kaslarımızın hangisi e, ekstansör kas grubu, hangisi fleksör kas grubu, onları önce bir anlamaya çalışalım. Burası elin içi olsun. Yani tırnaklar burada değil, tırnaklar dışarıda. Bu pozisyonda ön grup kaslarımız fleksör kas grubudur. Tamam mı? Arkada kalan kas grubu ekstansör kas grubudur.
Epikondillere bakacak olursak dirseğin iç kısmında, yani gövdemize yakın olan taraftaki medial epikondildir. Dış taraftaki lateral epikondildir. Dolayısıyla ekstansör kas grubunun tendonunda, e, epikondile yapışan tendonlarda bir e, inflamatuar bir durum olduğu zaman lateral epikondilit diyoruz. Fleksör kas grubunun epikondile yapışan tendonlarında bir problem olursa medial epikondil diyoruz. Şimdi e, golf atışını gözünüzün önüne getirin. Golf nasıl oynanıyor? Uzun bir çubuk, e, yan duruyor birazcık e, oyuncu ve yerdeki topa tık diye vuruyor. Yani bu tarafa doğru vuruyor. Bu yüzden golfçü dirseği medial epikondilittir. Çünkü genelde bu yönde olduğu için sık kullanıma bağlı medial epikondilit görülür. Tenisçilerin nasıl e, topa vurduğunu hayal edin. Şimdi bu görselde bakın e, tenisçinin topa nasıl vurduğuna. Bu yönde vuruyor. E, zaten bakın epikondilit olmaması için bu da e, aslında ön grup kasları koruyan, e, işte radyus ve ulna hareketini koruyan bir bant takmış zaten. Bu yönde sık sık atış yapmak, bu yönde kullanmak e, gibi şeyler ekstansör kas gruplarından ekstansör carpi radialis brevis'in e, tendonunu bir tık zorladığı için genelde tenisçi dirseği dediğimiz lateral epikondilit meydana gelir. Bu görseli anladıysak devam ediyorum. Yani neymiş? Lateral epikondilit, ekstansör, e, carpi radialis brevis tendonu zorlandığında görülüyormuş. Genelde arkadaşlar kırk ve ellili yaşlarda e, meydana geliyor. Hastalarımız genelde bu yaşlarda oluyor. E, tabii ki genç sporcularda da meydana gelebiliyor. Daha yaşlı insanlarda da meydana gelebiliyor. İşte yirmili yaşlarda bir sanayide çalışan bir gençte de meydana gelebiliyor. Tamamen kullanıma bağlı e, yaşları değişebiliyor. iki yıl kadar sürebiliyor. Sürebilir. Genelde güzel bir rehabilitasyon programıyla ve uygun bir e, nonsteroid antiinflamatuar ilaçlarla hastanın ağrısı e, kontrol altına alınabiliyor. Peki medial epikondilit dediğimiz şey ne?
Medial epikondilit de golfçü dirseğidir. Golfçü değil golfçü. Golfçü dirseği. Bu da arkadaşlar e, fleksör kas grubu. Yani fleksör carpi radialis, pronator teres, fleksör carpi ulnaris'in e, tendonunun epikondile yapışma yerinde bir e, yine kullanmaya bağlı, zorlamaya bağlı inflamatuar bir durum oluşmasıdır. Bu tenisçi dirseğine göre daha nadir görülür. E, genelde hastalarımız yirmili ve kırklı yaşlarda, yani yirmi kırk yaş arasında olur. Bunları bir yazalım. Fleksör carpi radialis, e, pronator teres. A, kaslar burada yazıyormuş zaten. Neyse olsun, yazmış olalım. Fleksör carpi ulnaris, palmaris longus tendonları zorlandığında meydana gelir. Şöyle çiziklerimizi de atalım. Daha nadirdir. Ee, hastalarımız genelde yirmi kırk yaşlar arasındadır. Hastalarımızda şu belirtiler görülebilir. Fleksör kas grubumuz olduğu için kavrama gücünde azalma meydana gelmiş olabilir. Özellikle uzun sürdüyse tabii ki kaslarda bir atrofi meydana gelmiştir mutlaka. Hatta bazı hastalar serçe parmaklarına doğru, yani en küçük digiti minimi dediğimiz en küçük parmaklara doğru, parmağa doğru uyuşma hissettiklerini söylerler. Ee, bunun dışında yine aynı şekilde lateral epikondilit gibi e, güzel bir rehabilitasyon programıyla ve uygun nonsteroid antiinflamatuar ilaçlarla ağrı kontrol altına alınır. Bu hastalarda ne yapabiliriz? Tabii ki öncelikle ağrıyı kontrol altına aldık. Daha sonra bu hastaların kas kuvvetlerini artırmaya yönelik egzersizler yapmalıyız. Aynı zamanda gerginliğe bağlı oluşabilecek problemleri önlemek için de hastanın e, uygun kas grubuna, eğer hangisi e, problemliyse, tabii ikisine de yapmamız her zaman için daha uygun olur. Uygun kas gruplarına germeler, e, medikal masajlar uygulanabilir. Hemen değerlendirmeye geçelim.
E, lateral ve medial epikondilitin değerlendirmesinde aslında rotator kaf yırtıkları gibi ya da subakromial impingement sendromu gibi bunun da kendine has testleri var. E, bu testleri de internetten bakıp öğrenebilirsiniz. En azından bir iki tanesini bilmiş olun. Ya da işte lateral epikondiliti test etmenin bir yolunu ya da medial epikondilitin e, test etmenin bir yolunu bilin. E, bitirme sınavında muhakkak işinize yarar. Ben şu anda fazla uzatmak istemiyorum. Genel değerlendirmemizi yapalım. Tabii ki hastanın yaşını bilmemiz gerekiyor. Hastanın yaşını değerlendiriyoruz. En önemli problemlerden bir tanesi ağrı değerlendirmesi yapıyoruz. V A S'la e, ağrı değerini sorguluyoruz. Ağrının yayılımını sorguluyoruz. Az önce dedim ya, serçe parmağa doğru uyuşma hissedebiliyor bazı hastalar. Ağrının yayılımını öğrenebiliriz. İşte uyuşma, karıncalanma, hasta nelerden bahsediyorsa bunları sorgulayabiliriz. Daha sonra işte kullandığı ilaç, nonsteroid antiinflamatuar bir ilaç verilmiş mi, kullanıyor mu, ne sıklıkla kullanıyor? Ee, bu şunun için önemli. Mesela çok ağrısı olduğu zamanlarda fizik tedaviye gelirse çok e, katılım sağlamak istemeyebilir. Ama mesela ilacını sürüp güzelce e, işte ağrısını birazcık dindirip fizik tedaviye gelirse o zaman bizim için daha verimli olabilir o hasta. O yüzden ilacını sorgulamamız da önemli. Mesleği önemli. Çünkü eğer mesleğinden dolayı bir e, problem olduysa, epikondiliti olduysa yine olmaya devam edecek. Bu yüzden mesleğine uygun ya da hobileri de önemli. Atıyorum mesleği normal bir meslektir. İşte ön kol grup kaslarını çok kullanması gerekmiyordur. Ama tenis oynama hobisi vardır mesela. Ya da golf oynama, işte atıyorum ahşap oyma gibi e, hobileri vardır. Bu hobilerle de epikondil, epikondilit meydana gelmiş olabilir. Bu problemi ne zamandır çektiğini öğrenebiliriz. İşte ağrısının ne zamandır olduğunu, şikayetlerinin ne zaman başladığını, ne zamandır e, bu işlerle <laughs> uğraştığını öğrenebiliriz. Ki çok uzun zamandır uğraşıyorsa dediğim gibi ön kol grup kaslarında, ön, e, ön kol kaslarında atrofi bile meydana gelmiş olabilir uzun zamandır ağrı çekiyorsa. Bu yüzden ne zamandır olduğunu soruyoruz. Kavrama kuvvetini değerlendirebiliriz. Çünkü dediğim gibi kavrama gücünde e, azalma olabilir. Yine el bileği fleksörlerine, el bileği fleksör ve ekstansörlerine e, manuel kas testi uygulanabilir. El bileği fleksör ve ekstansör kas gruplarına Manuel kas testi uygulanabilir. Daha sonra e, palpasyonla ne yapabiliriz mesela? Tabii ki epikondiller. Epikondilleri palpe edebiliriz. E, palpasyonla hassasiyet varlığını sorgulayabiliriz. Şöyle hassasiyet diyelim. Çünkü bu hastalar dirseklerinde aşırı bir hassasiyet olduğunu söylerler. E, sanki böyle bir yere vurup çarpmış gibi hassasiyet bile hissedebilirler. O yüzden epikondillerde hassasiyet arayabiliriz. Peki rehabilitasyonda ne yaparız bu hastalara? Ee, dediğim gibi ama siz şey yapın. Ee, o özel testlerden birkaçına mutlaka bakın bitirme sınavına girmeden önce. Şimdi rehabilitasyonda eğer akutsa, yani bu e, inflamatuar durum yeni meydana gelmişse tabii ki yapabileceğimiz en güzel şeylerden bir tanesi splintleme. Splintlemeyi ama çok uzun süre yapmak istemiyoruz. Çünkü bu da e, yine kaslarda atrofiye yol açabilecek bir şey. O yüzden uzun süre bir splintleme istemiyoruz. Sadece ağrısı işte dinene kadar bir hafta, iki hafta, hatta iki hafta bile çok, bir hafta vesaire kullanılabilir. Ultrason uygulaması yapabiliriz. Tabii ki soğuk uygulama kesinlikle e, epikondilit gibi bir problemde e, soğuk uygulama çok iş, çok fazla işe yarayan, e, ağrıyı dindirmeye çalışan ve oradaki inflamasyonu azaltmaya çalışan en önemli şeylerden bir tanesidir. Ağrılı bölgelere TENS uygulaması yapılabilir. Yine e, bu E S V T cihazı gördünüz mü hiç bilmiyorum, stajlarda muhakkak görmüşsünüzdür. Şimdiki cihazlarımız çok gelişmiş, böyle dijital ekranlı açıyorsunuz, işte hastanın neresine yapacağım, hastanın problemi ne vesaire. E, o E S V T cihazı kendi gücünü kendisi ayarlıyor. Epikondilitlerde de E S V T cihazını kullanıyoruz genelde. Daha sonra ağrıyı azaltmaya yönelik ya da işte kasları inhibe etmeye ya da istediğimiz kasları aktive etmeye yönelik bir bantlama, kinezyo bant uygulaması yapılabilir. Hastanın ağrısı olmadığı durumlarda da eksentrik egzersizler, dirsek ekstansiyonu, dirsek fleksiyonu yapılabilir. Tabii ki işin içine omuzu, e, omuz, normal eklem hareketleri ve el bileği Eklem hareketlerini de katabiliriz. Hatta omuzu, e, şeyli çalıştırabiliriz, dirençli çalıştırabiliriz. Çünkü omuzumuzda herhangi bir problem yok. Ama bütün kolla işimiz olduğu için omuzu ve el bileğini de çalıştırmalıyız. El bileğini küçük dumbbell'larla da çalıştırabilirsiniz. Ee, dumbbell ile yazalım. Hatta, e, hastanın gücüne göre bir teraband seçip teraband ile de çalıştırabilirsiniz. Dumbbell ile veya teraband ile olsun burası. Ee, el bileğinin, e, dört yönlü çalıştırmasını yapabilirsiniz. Fleksiyonu, ekstansiyonu, ulnar deviyasyonu, radyal deviyasyonu, e, bunların hepsini dirençli bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Tek pro-, e, dikkat etmeniz gereken nokta aslında hastanın ağrısının olmaması. El bileği, dirsek fleksiyonu, ekstansiyonu, omuzun işte fleksiyonu, ekstansiyonu, horizontal abdüksiyonu, addüksiyonu, eksternal rotasyonu, internal rotasyonu çalıştırabilirsiniz. Bunlara ek olarak hastanın, e, parmaklarını da çalıştırabilirsiniz. E, klinikte görmüşsünüzdür. Wrap dediğimiz bir alet var. Böyle delikli delikli yuvarlak bir alet. Onunla işte parmak fleksiyonu, e, parmak ekstansiyonu, parmak abdüksiyonu ve addüksiyonu çalıştırabilirsiniz. Medikal masaj uygulaması yapabilirsiniz. Yani klasik masaj uygulaması. Ee, ön kol kaslarına pasif germe uygulayabilirsiniz. Ağrı sınırında. Çalıştırmak istediğiniz grup kaslarını artık ekstansör mü, fleksör mü o hastanıza bağlı olarak, e, nimes bağlayıp çalıştırabilirsiniz. Bu gibi şeyler yapılabilir. Akut durumda işte Whirlpool kullanabilirsiniz. Ya dediğim gibi aslında kliniğinizde, e, çalıştığınız yerde, e, olan malzemelere göre üretebileceğiniz o kadar çok egzersiz var ki, mesela siz bir lateral epikondilit hastasını gidip evinde alsanız, atıyorum yanınızda hiçbir, e, malzeme yok, hiçbir işte terabant yok, elektroterapi cihazı yok, tens yok, bir şey yok. Ne yapabilirsiniz? Her şeyi yapabilirsiniz. İşte medikal masajını uygularsınız, işte ilacını sürer hasta, germelerini yaparsınız. Daha sonra elinizle hastaya direnç vererek dirençli çalışmalar yapabilirsiniz. Ama atıyorum kliniğinizde çok fazla alet var, cihaz var. O zaman ya, üre-, üretebileceğiniz yüzlerce egzersiz çeşidi olabilir. E, germenin bile bir sürü çeşidini uy-, uydu-, uydurabilirsiniz ki kuvvetlendirmeyi hayli hayli uydurursunuz. O yüzden bilmeniz gereken şeyler aslında temel olarak yaptığınız şeyi neden yaptığınız. Ya mesela bitirme sınavında yapıyorlardı, yazıyorlardı işte. Bu hastaya ne yaparım? Kuvvetlendirme.
Nereyi kuvvetlendirirsin diyor hoca mesela. Tam bölge olarak söylüyor e, nereyi kuvvetlendireceğini ama neden kuvvetlendirmesi gerektiğini bilmiyor mesela. Yani neyi neden yaptığımızı bilirsek aslında işimiz gerçekten fizik tedavide çok kolay. O yüzden lateral ve medial epikondiliti çok fazla uzatmıyorum. Zaten yeterince uzattık. Bir de özel işte birkaç test var. Onlara bakarsanız tamamdır zaten. E, hangi kaslar olduğunu biliyorsunuz. Neden olduğunu biliyorsunuz. Nasıl olabileceğini biliyorsunuz. İşte nasıl, neyi değerlendireceğinizi biliyorsunuz ve neyi rehabilite edeceğinizi biliyorsunuz. Ve eğer bitirme sınavında lateral ve medial epikondilit denk gelirse artık su gibi bu sınavı verip çıkıyorsunuz. O zaman ben burada bitiriyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bu notu da yine fizyoterapist Yeşim Güncüm Instagram sayfasında paylaşıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.